Vay be. Oo, wow. Depoyu kavramak falan. Vay be. Güzel harbiden. Selektör çok iyi be. Şöyle az dolanalım. Selamlar. Husqvarna Svartpilen iki yüz elli. Kuzenim motoru yeni aldı. Hop. Güzelmiş. Kavrama biraz yukarıda. Biraz değişik. Hissiyat güzel. O K T M hissiyat yok mesela ya. K T M çok K T M vari değil yani. Hemen şuradan geçelim abi. Mesela. Aynalar yuvarlak, tasarım güzel. Gösterge yuvarlak. Fuel range gösteriyor. ikiye attım. Bakalım yokuş yukarı boğulacak mı? Boğulmadı. Akıyor gidiyor abi. Hop yatış. Güzel. Güzel. Hissiyat çok güzel ya. Bakayım. Düşük devirde toparlaması fena değil. Shifter ışığı var. Fuel range gösteriyor. Kalan yakıt gösteriyor. Abi güzel ya. Şimdi şuradan bir geri dönelim. Çok dolaşmadan. Biri atayım bak. Biraz boğuluyor. Aynalar şu an bana göre ayarlı değil ama bakalım gidon turu. Gidon turu da güzel. Aynalar büyük. Yani yuvarlak ama öyle küçük değil. Arkayı görmede bence bir sorun yaşatmaz. Dört yok mu ya motorda? Abi motorlarda dört olmaması hiç güzel bir şey değil. Şurada bir ha, navigasyon demiri takılmış. Kıvrak, hafif. Oturuş yüksek. Biraz oturuş pozisyonu dik. Rüzgar çok yiyorum. Frenler güzel duruyor. Arka fren iyi ısırıyor. Ön fren bakalım. A B S hemen devreye girmiyor. Gaz tepkisi bak yumuşak ama gazı ani çektiğinde de tepki güzel. Hani ben gitmem demiyor. Mesela bugün C B iki yüz elli R sürdüm. Onda bir tık o var. Abi şu depo, depoyu kavramam çok güzel. Onu çok beğendim açıkçası. Biraz keskin hatlar köşeli olduğu için şurası hani dizim yukarı doğru ittirmeme rağmen deponun üzerinden gitmiyor. Depoyu çok iyi kavrayabiliyorum ben. Oturuş pozisyonu da bana çok güzel geldi. Şöyle şuradan yine bir döneyim.
Detaylar falan güzel ya. Beğendim yani. Şu plastik şu ne işe yarıyor bilmiyorum ben. Bir depo üstü çanta monte işi mi? Deponun üstüne bir şey montesi olabilir. Hop hop. Hani sele yüksekliği az değil. Motorun yerden yüksekliği de az değil. Hop şöyle köşeye geçelim. Oturuş pozisyonu da bir tık dik. Aynaları kendime göre biraz ayarlayayım. Ben süreceğim birazdan. Güzel ya. Beğendim yani. Motor genel olarak. Hop, boşa atalım. Vites geçişleri yumuşak. Boşa atamadım. Boşa atamıyorum motoru. Heh, attım. Boşta yine bir N ışığı var. Şöyle dönelim abi. Gelmedi adam hala. Boşta bir N ışığı var. Kilometremiz kaçtaymış? yirmi dokuz bin dokuz yüz seksen beş. Ya otuz bindeki motor için çok diri, güzel. Kavrama biraz yukarıda. Bak kavrama bir tık yukarıda kalıyor yani. Bunu ben şuraya çevireyim. Şuraya geçelim. Şuraya manzaraya doğru koyayım. Evet. Kill switch. Abi alet güzel. Of, farlara bak. Ama şu olay yok ya. Bu ne? Far yanmıyor yani. Kısa far, uzun far normalde yanmıyor. Anlamadım bunu. Bir sıkıntısı mı var? Selektör bu. Kapattım. Ön süspansiyonlar W P Apex. Yani şu parçanın amacını çözemedim mesela. Ne için var? Buraya bir şeyler koymak için sanırsam. Çıkartırsan olur, bir ağırlık şey olur. Bak şu detay güzel. Şurası var ya. Buraya dizim çok güzel oturuyor. Buraya güzel bir yapış, yapışkan depo pedi dizi çok güzel yapıştırır buraya. Tasarım güzel. Sele güzel. Çok yumuşak gibiydi ya. Hiç rahatsız olmadım. Arka sele de güzel. Biraz küçük, selenin ince gelmesi güzel. Biraz bu enduro tasarımlarına benziyor. Tasarım genel olarak ben çok beğeniyorum bu motorda ya. Bak. Arka kuyruk yok. Çamurluk sıyırıcıda. Plaka orada. Güzel yani, buna bir küçük A P P plakalık güzel olur. Şık durur. Egzoz çok büyük değil. Güzel yani bak. Katalizörü oraya gizlemişler. Güzel olmuş ya. W P Apex zaten ön süspansiyonlar, onu söyledim. Arka ayarlı. Preload ayarı var. Kalite güzel yani, ayarlı manet, manetler, aynalar. Genel olarak kalitesini güzel, beğendim.
Devam. Hadi bir sürüş daha yapalım. Gidiyor musun?
My body feels safe in your hands. Feel me fully fade. I'm light as a feather, don't let me escape. The stars still remember the fall to our fate.